Manisa Ticaret Borsası, Manisa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılında anlamlı bir etkinliğe imza attı. Manisa Ticaret Borsası tarafından on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda vatandaşlara çekirdeksiz sultani üzümden üretilen üzüm şırası ikram edildi. Ayrıca vatandaşlara üzüm ikramı da yapıldı. Manisa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılını kutladıklarını belirten Manisa Ticaret Borsası Başkanı Sadık Özkasap şöyle konuştu.
Manisa'nın kurtuluşunda mücadele vermiş şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyoruz. Manisa'da eski nostaljiler tekrar yerine gelmesini istedik. Ee, daha önce de e, bundan on beş yirmi yıl önce yine tekrar e, şıra dağıtımı ve üzüm dağıtımı vardı. Biz bu geleneği pandemide bir durduk, onun haricinde bu geleneği sürdürüyoruz. Şıra dağıtacağız, kuru üzüm dağıtacağız. Bu e, Manisa'mızın kurtuluşunun yüzüncü yılını hep beraber mutlu bir şekilde kutlayacağız. üç yüz elli litre civarında bir şıra, e, yüz seksen iki yüz kelter civarında da üzüm dağıtılacak, yaş üzüm dağıtılacak. bin beş yüz pakette ceplik üzüm dağıtılacak.
Oldukça ilgi gören etkinlikte vatandaşlar şıra ve üzüm alabilmek için birbirleriyle yarıştı.